After mı yapacaksın abi?
<laughs> Before after.
Açık açık tabii.
Şey, mimari projesi.
Tamam olur. Hayat öyle de.
Bugün dörde kadar biz daha buranın olacağını düşünmüyorduk.
Ama öyle de yani haftaya haftaya bunları yapalım.
Eren Bey'in ben açmamışsınız. Şimdi şeyi bekliyoruz.
Ya hatta bak aynı şu kirli yer var ya, yarıya kadar olsun, tam
Başkanım.
Aynen.
olmasın yani.
Biz şeyi bekliyoruz.
Sen başladın mı?
Ama var.
Bir de oradan nasıl geçeceğim ben abi?
Sen alışıksın koltuğa.
Ersin abi. Koltuklara alışkınız da hizmete alışkın değil.
Ee, Kadir Bey o yetişmez abi.
İçeriye bakmak lazım.
Bu kadar.
Bu kadar.
yirmi üç yılında bu S K M büromuzun, Seçim İrtibat Büromuzun tüm teşkilatlarımıza hayırlı olması temenni ediyorum. E, bugünden itibaren fiziki olarak ilk startımızı vermiş bulunuyoruz. Rabbim inşallah iki bin yirmi üç yılında bu binamızda çok güzel projeler, çok güzel e, müjdeler vermeyi Rabbim nasip etsin ve iki bin yirmi üçte Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar bu teşkilatlı olarak Afyonkarahisar'dan en güçlü şekilde tekrar Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtmayı nasip etsin diyorum. E, İnşallah kazasız, belasız, burnumuz kanamadan, en küçük bir sıkıntı yaşamadan e, iki bin yirmi üç seçimlerini atlatalım birlik beraberlik içerisinde. Ben şimdiden teşkilatlarımıza hep beraber Bismillah diyorum. E, Rabbim inşallah iki bin yirmi üç zaferini şimdiden hayırlı uğurlu eylesin. Sizlere e, kaza bela vermesin, güç kuvvet versin. Tekrar e, S K M büromuz hayırlı olsun inşallah. E, şimdi dediğimiz gibi e, inşallah önümüzdeki günlerde de eksik kalan kısımlarımız yukarısı e, gençlerimize ve kadınlarımız, onun üzeri S K M İrtibat Bürosu. E, onun üzerindeki yerde de zaten bahçe şeyimiz var, balkonumuz vesaire var. İnşallah biraz daha kullanışlı olacak. Asıl önemli olan e, bu nöbet sistemi e, çerçevesinde belki bu hafta başlamayız ama e, buraya geldiklerinde ana kademeden, merkez ilçeden, kadın ve genç bize talepleri olanlar olacak. E, inşallah belediyelerimiz de belli olunca onu biraz daha yoğun şekilde devam ettiririz. E, bu bir bu, e, S K M büromuzu yoğun şekilde çalıştırmamız lazım. Yani e, aktif olarak e, vaktimiz olduğunca on dakikada olsa uğramamız lazım. İlla nöbet olmasına gerek yok. E, bunun reklamını yapmak ve e, işçi barışını da biliyorsunuz, sözleşmeli oldu, E Y T oldu falan. İşçileri bir şekilde maaşlarla alakalı belediyede sıkıntılar yaşandı. Daha işte geçtiğimiz il başkanı toplantısında Isparta bununla alakalı bir sıkıntı yaşadı mesela. E, sağ olsun belediyemiz e, yönetim ve e, ilk baştan işi bilmesiyle bu işi biraz daha rahatladık. Bunu özellikle belediye başkanımız biraz daha geniş katılımlı yaptı. Biz de e, Ferda Başkanı, Mete Başkanı'yla toplandık. İlçelerimizden her belediyeden lazım. Bir de İzzet Yıldız'dan geçecek. Yani bir konser de yapılacak ki biraz katılım da orada tutulsun diye. Saat e, yedi civarında falan başlayacak. E, siz de işte e, biz onları tamam biz on yedi diyelim. Şimdi e, merkezde merkezci başkanımızla yarın e, siz görüşürsünüz. Onlara bin kişi vermiştik Sultan abla. Seyhan abla onların.